Merhabalar arkadaşlar, ben Kıvanç. Ee, bu videomda e, size e, Minecraft'ı bedava bir şekilde indirmeyi göstereceğim. Ama bu bazı telefonlarda olmuyor. O yüzden bana kızmayın. Yani <laughs> evet, arama kısmına oyun oyunculup Minecraft indir yazıyoruz. Evet. E, Minecraft Pocket Edition Full A P K arşivleri şu yere gireceğiz bakın. Şöyle bir yere gireceğiz. Evet, buraya tıkladım. Evet, biraz bekleyelim gelsin. Evet. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Biz Minecraft indirmek istiyoruz. O yüzden burada oyuna devam diyoruz. Ve burada yedek link, burada beş saniye bek. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şu an oyunu indir diye bir şey geldi. Buna basıyoruz. Evet. Buna tamam diyorsunuz. Buradan devam et diyorsunuz. Ama benim bende olduğu için oyun e, devam ettince altta bakın şöyle bir göstereyim size yine de. Şimdi bu çarpıya basıyoruz şuradaki. Oyunu indir. Bu dosyalara zarar verebilir. Yine de M C P bunu indir. Tamam diyorsunuz. Sonra da iniyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Video böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük bu kadardı. Bye.